Dur açayım videoya bakalım. Ee, kilom hakkında kimse yorum yapmasın, yasak. Yapanı altı gün <laughs> timeoutlayın. Tamam mı? Ne geldi? Ha, sesi geldi. Video izlerken emotonli. <laughs> Bak nasıl odakları direkt oraya çektim. Şimdi adam benim kilomu siklemiyorken bile kiloma değil. Baksana abi buraya koydu tampta bile şişmanlatmış ya. Hani sakalları da uzatıyorum ya biraz. Sıkıntı çık... Ya bu ne ya? Neyse bugün kendime taşak geçeceğim. Belki utanırım. Belki utanırım da az yemeye başlarım.
Herkese merhaba Orkun. Çok güzel bir videoyla karşınızdayız. Bu videoda ne yapıyoruz? Cantuğ'un, Tuğkan'ın ve Çabi'nin
Hay Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Salyaları akmış çocuğun, <laughs> koyulmaz ya.
evlerini geziyoruz. Ev turu yapıyoruz ama normal bir ev turu yapmıyoruz. Acılı ev turu yapıyoruz. Yanımızda beş yüz bin Scoville ve altı milyon Scoville
İnanmıyorum, yalan. beş yüz bin Scoville vermedi bize. bir milyon, bir, bir buçuğu var. Bak konuştuk bunu bütün ekip olarak hep beraber sohbetini yaptık. O beş yüz bin falan değil. O zehir amına koyayım.
biberlerimiz var. Acı soslarımız, acı özütlerimiz var. Daha önce
Ya yok yok. Ya Flower siktir git gözünü seveyim. Bizi sikiyorsun orada bir milyon yedim diye dört kaşık yedin hiçbir şey olmadı. Duruyor evde bir kaşık. Gel vereyim ağzına. Gel in aşağı vereyim ağzına şu an. Götünü yiyor mu? Gel o beş yüzden vereyim bakayım beş yüz müymüş o? Gelme yok. Yıkadım hepsini.
senin için o kadar az acılı.
Bunda bir de yutmuyorlar. Abi yok bu deli işi ya. Bu yapılmaz ya.
Herkese merhaba Orkun. Çok güzel
Ne var yorumlarda oğlum? Kardeşim kameran çok şişman çekiyor. <laughs> Zehir verip beni tüm gece kıvrandırdığın için teşekkür ederim. <laughs> Hangi ara bu yorumu attım? Uyurken mi attım? Amına koyayım? Tuğkan abim bir teneke sıçmıştır güzel abim. Şimdi yayını izliyorsa seviyorum seni bebeğim. Elraen izleyenler. Chat yemesin mi bir altı milyon? Tuğkan ağzına sıçtım senin. <laughs> Ne alaka lan? Bu ne diyor am? Bu ne, ne kafası yaşıyor şu tipler acaba ya? Bak bak.
Allah Allah. Allah Allah.